Siz bir de biyologları, hekimleri dinleyin. Nereye baksanız Allah'ın kudret mucizesini görürsünüz. Hücreye bakın, D N A'ya bakın, ribozoma bakın, sitoplazmaya, hücre zarına, aksonların sinyali böyle action potential denilen potasyum, sodyum iyonlarının giriş çıkışları, sinyaller beyne iletiliyor diyelim. Mesela buraya dokundun, sert veya sıcak, elimi yaktı diyelim. Hemen o anında şöyle bir puls şeklinde beyne gidiyor. O pulsu oluşturmak için de potasyum iyonu, sodyum iyonu kimi giriyor, kimi çıkıyor bilmem ne. Şu kadar mili elektron voltluk bir sinyal oluşuyor. Sonra o dönüyor. Şöyle bir puls oluşuyor. Bu süreçte bütün elementlerin, demeyeyim de en azından sodyum ve potasyum iyonunun orada görev yapıyor. Onu inceleyen neuroscientist dediğimiz bilim insanı diyecek ki bu mucize. D N A'yı inceleyenler bu kudret mucizesi. Adenin, timin, guanin, sitozin öyle böyle birbiriyle eşleşiyor ki diyelim ki şöyle olmuyor. Adenin timinle, guanin sitozinle böyle moleküler düzeyde eşleşerek D N A'da genetik şifreleme gerçekleşiyor.